Merhaba sevgili kitap dostları. Bu yılın son kitap tanıtımını yapıyoruz. Bu yılı Saramago ile bitireceğiz arkadaşlar. Saramago'nun dört tane kitabını okudum. Onları size tanıtmaya çalışacağım. Ee, kitaplarımızı göstereyim ilk önce. Kitapların hepsi biliyorsunuz Saramago'nun kitapları Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkıyor. Ee, Yitik Adanın Öyküsü, Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş, Mızraklar, Mızraklar, Tüfekler, Tüfekler ve son olarak da Heykelden Taşa ve Nobel Konuşması olmak üzere dört tane kitabımız var. İlk kitapla başlayalım. Yitik Adanın Öyküsü. Arkadaşlar bu kitabın konusu şöyle. İber Yarımadası doğaüstü, olağanüstü bir sebeple, daha doğrusu sebebi bilinmeyen bir şekilde, olağanüstü bir şekilde anakaradan ayrılıyor. Bu ayrılma sebebiyle gerek devletler gerekse de halklar üzerindeki etkisini okuyacağız. Bu ayrılmanın, bu kopmanın. Özelde ise yine bu anakaradan kopan adanın hikayesi nedeniyle tesadüfi bir şekilde bir araya gelen üç tane erkek, iki kadın ve bir köpeğin de hikayesini, o onlar arasındaki gelişen, gelişen insani ilişkileri okuyacağız sevgili kitap dostları. Kitabın konusu böyle. Kitap arkadaşlar üç yüz <clears throat> üç yüz on dokuz sayfa. Ben iki yüzüncü sayfaya kadar okudum. Daha doğrusu okuyabildim. Ancak o kadar sabredebildim kitaba. Gerçekten okurken çok sıkıldım. Ee, kitap biliyorsunuz Saramago'nun daha önce Körlük ve Görmek isimli kitaplarını tanıtmıştım. Onları da e, bu videonun altına koyacağım inşallah. E, o kitapları çok beğenmiştim. Gerçekten çok vuruculardı. E, bu kitapta da onu bekledim biraz. Çünkü e, Saramago'nun şöyle bir özelliği var. Kitabı okudukça e, içine giriyorsunuz. Fakat bu romanda bir türlü e, kitabın, romanın içine bir okuyucu olarak giremedim. E, istedim ki say- ilerleyen sayfalarda daha derinleşecek, daha böyle gizemli bir hale gelecek, ilginçleşecek ama bunların hiçbirisi bu kitapta olmadı. Çok zorlandığımı söylemeliyim. Zaten iki yüzüncü sayfaya kadar e, Körlük ve Görmenin Yüzü Hürmetini okuduğumu söyleyebilirim. Size şöyle anlatmaya çalışayım. E, birisiyle oturuyorsunuz, size çok ilginç bir başlığı olan bir konuyu anlatmaya çalışıyor. Konuşuyor, konuşuyor fakat bir müddet sonra sıkılıyorsunuz. Uykunuz geliyor ve konudan kopuyorsunuz. İşte ben de bu kitabı okurken öyle hissettim sevgili kitap dostları. Bununla ilgili söyleyebileceğim bu kadar. Jose Saramago'nun Yitik Adanın Öyküsü böyle.
Gelelim ikinci kitabımıza arkadaşlar. İkinci kitabımızda Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş. Burada da bir ütopya var. Ee, biliyorsunuz yazar bu ütopyaları çok seviyor. Ee, okuyucuyu da bu anlamda bir beyin fırtınasına da soktuğunu söyleyebilirim. Ee, biliyorsunuz körlükte e, bir ülkedeki insanlar e, yavaş yavaş e, kör olmaya başlamışlardı. Salgın hastalık gibi. Bir önceki kitapta e, anlattım. Orada da e, doğaüstü bir sebeple <clears throat> e, İber Yarımadası bir anakaradan kopmuştu. Onun üzerine okuyucuyu düşünmeye sevk ediyordu. Bu kitapta da arkadaşlar ölüm ortadan kalkıyor. Bir ülkedeki ölüm ortadan kalkıyor. Yani artık ölmüyorsunuz. İşte bunun üzerine bir kitap, ölüm üzerine bir kitap bunda. E, kitabın ilerleyen sayfalarında ölüm tekrar geliyor. Bu sefer ölümü ne zaman öleceğinizi öğrenmeye başlıyorsunuz. İşte kitap baştan sona ölüm üzerine, ölümü düşünme üzerine, e, ölümün ortadan kalkmasıyla ve ölüm üzerine e, o ülkenin yöneticilerinden siyasetçisine, siyasetçisinden kilisesine, yani din adamlarına, din adamlarından halklarına ve mafyaya üzerindeki etkilerini ilginç bir şekilde yazar bizimle paylaşmış, tartışmış. Kitap okurken aklınızdan sizin de şu geçiyor, acaba ölüm kalksa ne olurdu diye. Bu anlamda gerçekten ilginç bir yaklaşım var. Fakat roman olarak bunu da beğenmedim. Gerçekten zorlandığımı söyleyebilirim. Ancak dediğim gibi sizde bıraktığı etkisi bu anlamda önemli. Ölümü düşünüyorsunuz. Gerçekten de acaba ölüm kalkmış olsaydı ne olurdu diyorsunuz. Kitap aslında romandan ziyade ölüm üzerine bir deneme diyebilirim sevgili kitap dostları. İkinci kitabımız da böyle, Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş. Gelelim üçüncü kitabımıza arkadaşlar. Üçüncü kitabımız Mızraklar, Mızraklar, Tüfekler, Tüfekler isimli yazarın tamamlanamamış romanı. E, roman yarıda kesiliyor. E, bu romanı tamamlayamamış yazar. E, gene de anlatayım arkadaşlar. Romanın konusu şöyle. E, geçmişi bayağı karanlık e, ve yapılan iç karışıklardan, iç savaşlardan ve e, savaşlardan ciddi anlamda paralar kazanmış bir silah şirketinde çalışan muhasebe şefinin e, çok sık, sıkılgan, e, durağan, e, anlamsız bir hayatı var. Eşinden boşanmamış ama ayrılmış, ayrı yaşıyorlar. İşte bu adam hani bazı Kitaplarda okursunuz, bir kitap okudum hayatım değişti, bir film izledim hayatım değişti diye. İşte bu kitabın konusu da biraz öyle. Ee, bir film izliyor, bu filmle alakalı da bir kitap okuduktan sonra işte o e, kahramanımız, muhasebe şefimizin hayatı değişmeye başlıyor. Hayatı daha çok sorgular hale geliyor. E, ayrıldı ama boşanmadı. İdealist eşinin de katkılarıyla e, bu şirketin geçmişini sorgulamaya başlıyor, araştırmaya başlıyor çalıştığı şirketin. İşte o şirketin e, tüm kirli dokümanlarının olduğu mahzene e, inme izni alıp o mahzende araştırmaya başlarken de kitap orada bitmiş oluyor. Yani yarıda kesilmiş oluyor. Kitabın konusu böyle arkadaşlar. E, fakat yayın evi e, eklemeler yapmış. Nasıl eklemeler yapmış? Yazarın bu kitabı yazarken ki e, bu kitapla aldığı ilgili notları e, okuyabiliyorsunuz. Ayrıca <clears throat> bu kitabın yazılmasıyla alakalı olarak başka yazarların e, denemeleri var, e, düşünceleri var bu kitapta. E, ve ekle olarak da yine başka yazarların bu kitaptaki kahramandan yola çıkarak e, toplumdaki bazı düzensizliklere çomak sokmuş e, bazı kişilerin kısa ama etkili hayatlarını hikayeleştirmişler. E, bu anlamda ilginç geldi bana. <clears throat> Ayrıca zaten başına da kapağı da koymuşlar, Günter Grass'ın özel illüstrasyonlarıyla deyip e, kitap bazı resimlerle de e, zenginleştirilmiş. Üçüncü kitabımız da bu. Gelelim dördüncü kitabımıza sevgili dostlar. Saramago'nun okuduğum dördüncü kitabı Heykelden Taşa. Arkadaşlar bu bir roman değil, yazarın romanı değil. Ee, onu ilk önce söyleyeyim. Bu kitap aslında yazarın bir kendine bakışı da diyebilirsiniz. Ee, bu kitapta e, yazılış amacı e, on sekizinci sayfada var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. <clears throat> Heykel ve Taş'ın yayın, yayımlanma amacı, Saramago'nun eserlerine ilgi duyanlar için zarurlu bilgiler içeren bir araç sunmasının ötesinde yayınlanmasından kısa bir süre sonra edebiyat ödüllerinin zirvesi kabul edilen Nobel ödülüne layık görülen yazara bir saygı duruşu niteliğindedir. Aynı zamanda Saramago gibi bir düşünce insanına da minnet ifadesidir. Gerçekten kitap öyle arkadaşlar. Saramago'nun e, kitaplarını neden ve nasıl yazdığıyla alakalı olarak bir bölüm var. Kendi dilinden Saramago'nun. E, sonra e, biliyorsunuz burada az önce de söyledim, Nobel bin dokuz yüz doksan sekiz Nobel Edebiyat Ödülü aldı. İşte o ödül aldığındaki sıcak ve içten e, konuşması var kitapta. Ayrıca yine o Nobel ödülüyle ilgili olarak verilen adına düzenlenen yemekteki yaptığı konuşma var kitapta.
E, kitabın sonunda da yine bir Saramago otobiyografisi var ve resimlerle de kitap zenginleştirilmiş. Saramago'nun tüm hayatını fotoğraflarla da görmüş olabiliyorsunuz. Şurada da e, Nobel aldığı e, fotoğrafı görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, Saramago okuyacaklar için ilk bence bu kitabı tavsiye ediyorum. Çünkü ha, kitapların hangi gerekçeyle ve niçin yazdığını, o kitapta ne anlatmak istediğini e, burada çok güzel bir şekilde, sıcak bir şekilde anlatmış Saramago. E, Saramago okuyacaklar için bir e, kitapların okunma sırası olarak değerlendirebilirsiniz. Ya ben bu kitabı okumasam da olur veyahut da şunu okuyayım mutlaka diyeceğiniz olabilir. Ben mesela Kabil'i mutlaka okumak istiyorum. Şu kitabı okuduktan sonra Kabil'in konusu bana ilginç geldi. İnşallah alıp okursam sizlerle de paylaşırım. O sebeple Saramago okumak için ilk önce bu kitabı okursanız e, Saramago'ya daha çok ısınabilirsiniz. Daha net e, okumalarınızı yapabilirsiniz diye düşünüyorum. <clears throat> Dördüncü kitabımız da bu sevgili kitap dostları. E, durum bu. E, çok keyif alarak okumadım e, romanları. Zaten bir tanesi yarıda kalmış romandı. Diğer ikisi de e, konu başlıkları olarak e, çok ilginç ama e, içerik olarak çok beni sarmadığını söyleyebilirim. Diğeri de zaten e, Saramago'nun kendisini anlatan bir kitaptı. Onu özellikle okumanızı da tavsiye etmiştim. Yılı böyle bitirdik arkadaşlar. E, biliyorsunuz Kitap Aşkı kanalımızda e, elimden geldiğince yenilikler yapmaya çalışıyorum. Sesli kitaba başladık. E, de, e, Ömer Seyfettin, e, Sabahattin Ali ve Kur'an-ı Kerim'in Türkçe meali var. Katıl butonunu aktif hale getirdik. Orada Mevlana'nın Mesnevi eserini e, elimden geldiğince seslendirmeye çalışıyorum. E, onun dışında e, sohbetlerimiz oldu sizlerle. Kitap çekilişlerimiz oldu. Çok ciddi e, zaman içerisinde e, katılım oldu. O da beni çok mutlu ediyor. E, iki haftada bir bir arkadaşıma kitap göndermiş oluyorum. Kitap seti göndermiş oluyorum. Elimizden geldiğince iki bin yirmi bir yılında da e, bu kitap çekilişlerine, sesli kitaba ve kitap tanıtımlarına devam edeceğiz. E, sizin de katkılarınızı bekliyorum. E, iki bin yirmi bir yılı, iki bin yirmi yılı çok iyi geçmedi. Hem e, ülkemiz açısından hem dünya açısından. Çok felaketlerin yaşandığı bir yıl oldu. E, Covid'de e, üzerine zaten tuz biber oldu. İnşallah iki bin yirmi bir yılı e, Covid'den kurtulmuş oluruz. Bu aşı olayı karışıklıktan kurtulur. İnşallah güzel aşılar gelir. E, biz de onları vurunuruz. E, maskeye devam etmek gerekiyor. Uzmanlar da onu söylüyorlar. E, maskeyi ben de tavsiye etmiş olayım. E, iki bin yirmi bir yılı dediğim gibi ilk başta sağlık, E, Covid'den de kurtulmuş oluruz. E, sonrasında huzur e, diliyorum hepinize, kitap dostlarına. iki bin yirmi bir yılında da bol bol kitap okuyun. Her zaman söylüyorum, okuduğunuz kitapları çeşitli olsun arkadaşlar. Kendi kanalımda bunu yapmaya çalışıyorum. E, elimden geldiğince farklı tarzları okuyup sizlerle paylaşıyorum ki e, siz de o yolda yürüyün. E, farklı tarzlarda kitapları bol bol okuyun. Sonra o kitaplar üzerinde düşünüp ve sorgulayın. Aralarındaki tenakuzları, yaklaşımları ve uzaklaşımları dikkatle inceleyin. E, temel hak ve özgürlüklerin iyice yerleştiği, demokrasinin özümsendiği, adaletin herkese geldiği güzel bir iki bin yirmi bir yılı diliyorum arkadaşlar. Hepiniz için, kitap dostları için, kitap severler için, insanlık için, ülkemiz için. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın.